Yeni Yol Partisi grubu adına Ankara Milletvekili İdris Şahin'e ait. Sayın Şahin buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yeni Yol Grubu adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekillerim, gecenin ilerleyen vakti neyi konuşuyoruz, ne yapıyoruz? Kısaca bunlardan biraz bahsetmemiz gerekiyor. Bugün burada görüşmüş olduğumuz kanun teklifi özü itibariyle parlamentoda düzenlenmiş olsaydı, elbette ki Adalet Akademisi'nin kurulmasına ilişkin kimsenin herhangi bir itirazı olmayacaktı. Hepimiz tarafsız ve bağımsız yargının paydaşı olan hakim ve savcıların eğitimi için yapılacak olan düzenlemelerde önemli bir hassasiyet gösterilmesini arzu ederiz. Onların iyi bir eğitimden geçmesi toplumun hakkıyla adalete erişimi için oldukça önemli bir işlev ihtiva eder. Sayın Başkan, böyle bir usul, Sayın Başkanım, siz de dahil olmak üzere bu heyete konuşmanın bir anlamı yok.
Haklısın.
Haklıyım değil mi? O zaman bir arkadaşlarımızı lütfen bir uyaralım.
Haklısın. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri süreyi tutalım.
Bakın, özü itibariyle yasama adına çok önemli.
Sayın Şahin, Sayın Şahin, Sayın Şahin, Sayın Şahin. Bir dakika sürenizi tutuyorum. Değerli milletvekilleri, eğer genel kurulda yüksek sesle sohbet edeceksek buradaki konuşmalar anlaşılmaz. Yüksek sesle sohbet eden arkadaşları kulislerde sohbet ederlerse daha hayırlı, daha yararlı olur. Ya oturalım ya da dışarı çıkalım. Ya sohbetinizi keselim ya da dışarıda sohbet edin lütfen ama. Yani bu, bu saygın bir tutum değil. Değerli milletvekilleri, Sayın, Sayın, Sayın milletvekilleri, Sayın Sağlam, Sayın Kadak, say, evet, ya dışarı çıkın, ya dışarı çıkın, sohbetinizi orada yapın ya da burayı saygıyla dinleyin. Böyle olmaz ki arkadaşlar. Yani burası genel kurul, kahvehaneye çeviriyoruz burayı. Yapmayın ama. Sayın Şahin buyurun.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Bakınız değerli arkadaşlar, Şu an itibariyle konuştuğumuz konu sizin uhdenizde ve yetkinizde olan bir kanun düzenlemesinin Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılmış olmasını şu mevcut anayasaya göre Anayasa Mahkemesi'nin doğru bulmamasından kaynaklı olarak döndürüp tekrar bize şurada kırk sekiz saattir mesai yaptırıyor. O yüzden az da olsa kulağınızı bir verip dinlerseniz sizin hayrınıza bazı sözler söyleyeceğim. Ama maalesef üzülerek ifade ediyorum. Dün burada Sayın Alparslan yaklaşık yirmi yıl AK Parti iktidarında zahmetle, meşakkatle yargıda ne tür adımlar atıldığını, nasıl bir gelişme gerçekleştirdiklerini ifade etti. Ama gelinen süreçte özellikle iki bin on sekiz sonrasındaki Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle, o emekle masarif ederek doldurduğunuz o helkedeki sütü bir çırpıda döküp mahvettiğinizin bir göstergesidir şu anda konuşmuş olduğumuz kanun. Elbette ki akademide çok değerli hukukçular yetişmesini arzu ederiz. Akademiyi siz Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle iki bin on dokuz yılında düzenlediniz ve üzerinden yaklaşık altı yıl geçti. Şimdi hatayı Anayasa Mahkemesi gözünüzün içerisine sokarcasına gösteriyor ve her seferinde komisyonda ve genel kurulda diyoruz ki mış gibi yapmayın. Gelin Anayasa Mahkemesi'nin uyarılarını dikkate alın ve milletin size vermiş olduğu yasama yetkisini hakkıyla kullanın diyoruz. Ama milletin size vermiş olduğu yetkiyi siz kullanmak istemiyorsunuz. Burada Adalet Bakanlığı hakkıyla bir yasa teklifini iki bin on dokuzda hazırlamamış, Cumhurbaşkanlığında bir kişinin ağzına bakarak sözüm ona hukukçu olduğunu ifade edenler keyfi uygulamalarla ülkeyi hatadan hataya koşturan bir uygulamayla Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir akademi çalışma şartlarını düzenliyor. Oysa kanun son derece açık, anayasamız yüz kırkıncı maddesinde açıkça hakimlik ve savcılık mesleğinin meslek içi eğitimleriyle diğer özlük işleri mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre kanunla düzenlenir diyor. Açıkça kanunla düzenlenir yazmasına rağmen siz bunu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlerseniz işte gecenin saat üç buçuğunda halen aynı konuları konuşuruz. O yüzden Adalet Akademisi yargı sistemimizin elbette ki en temel taşlarından biridir.
Hakim ve savcılarımızın yetiştirilmesinde tarafsız, bağımsız, liyakat esasına dayalı bir yargı sisteminin tesis edilmesinde hayati bir rol üstlenmektedir. Adalet Akademisi'nin ülkemizin yargı sistemine olan katkılarını ve aynı zamanda karşı karşıya olduğu sorunları ele almak üzere bu konuşmaları gerçekleştiriyoruz. Ama yaptığınız işe verdiğiniz ciddiyet işte ortada. Parlamentoyu kendiniz ciddiye almıyorsunuz ki toplumun ciddiye almasını bekleyin. Biraz önce Sayın Başkan'ın uyarılarıyla dışarı çıkan arkadaşlarımız geri tekrar koşa koşa gelip burada oylamaya katılmayı eğer bir maharet olarak görüyorsa, işte bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir imza ile atananlar sizin başınızda çok daha boza pişirir arkadaşlar. O yüzden milletin bize vermiş olduğu yetkinin hakkını yerine getirelim. Burada bu yasama faaliyetlerini gerçekleştirirken ne yaptığımızın farkında olalım. Çünkü bu milletin emaneti, bu milletin emanetine adam akıllı sahip çıkmadığımız müddetçe emin olun çok farklı uygulamalarla karşı karşıya kalabiliriz. Bakınız Montesquieu bin yedi yüz elli sekiz tarihinde şöyle söylüyor. Şu üç kuvvet aynı kişinin veya önde gelenlerden, asilzadelerden yahut halktan oluşan aynı kurumun elinde toplanırsa her şey mahvolur diyor. Yasama, yürütme ve yargı. Bir kişiyi ikna etmek, birbirini denetlenen yapıyı ikna etmekten çok daha kolaydır sözü kulaklarımızda çınlamalı. İşte yasama faaliyetini eğer biz bir kişiye teslim edersek, bugünkü gibi farklı uygulamaların Anayasa Mahkemesi'nden döndüğünü hep birlikte göreceğiz. Değerli milletvekili arkadaşlarımız, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenemeyecek olduğu açıkça beyan edilmiş olan Adalet Akademisi'nde bu düzenleme inşallah sağlıklı hakim ve savcıların yetişmesine sebep olur. Biz bunu canı yürekten istiyoruz. Çünkü adalet kurumunun hakkıyla işlemesi bir devlet için olmazsa olmaz. Ancak biz şunu çok netliğiyle görüyoruz ki Adalet Akademisi'nde keyfi uygulamaların olduğunu geçtiğimiz yıllar içerisinde farklı uygulamalarıyla ve farklı metotlarla gördük. Hiç olmazsa bundan sonraki süreç içerisinde çok daha dikkatli, itinalı bir süreç yaşansın istiyoruz. Burada gecenin bu ilerleyen saatinde çok fazla sizleri yormak istemiyorum ama nasıl bir adalet sistemiyle ülkede yaşadığımızı da kısaca hatırlatmak istiyorum. Eline oyuncak silah dahi almamış kadınların gece yarısı evine baskın yapılarak terör örgütü üyesi olma iddiasıyla gözaltına alındığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. K H K'lıların yaşadığı hukuksuzlukların sona erdirilmediği, AİHM kararlarının uygulanmadığı, seçilmiş milletvekilinin Anayasa Mahkemesi'ne kararına rağmen hürriyetinden yoksun bırakıldığı ve parlamentoda görevinin yaptırılmadığı, belediye başkanlarının yargı kararı olmadan görevden alındığı ve yerine kayyum atandığı, lakin tüm dünyanın terör örgütü olarak kabul ettiği P K K liderinin evimizin adamı gibi muamele gördüğü günleri yaşıyoruz. Bu utanç da elbette ki bu parlamento için çok büyük bir ayıptır. Bunu özellikle ifade etmekte fayda var. O nedenle bir kez daha yargının sorunlarını tek tek burada dile getirmenin bir anlamı yok. Ama büyük bir hukuksuzluk, büyük bir adaletsizlik yaşıyoruz. Bunu iliklerimize kadar hissediyoruz. Ve bu parlamentodan çıkabilecek her bir netice, her türlü somut adımın seksen beş milyonun menfaatine olması gerekliliğini bir kez daha buradan vurgulamak istiyorum. O yüzden akademide yetişecek olanların senden benden değil, Türk milletinin evlatları olması ve onların mülakatlarında hiçbir ayrım yapılmaksızın eşitlik ilkesine göre düzenlemelerin gerçekleşmesi gerekiyor. İşte kendi yaptığınız düzenlemelerde burada ifade ettiğiniz Anayasanın yüz kırk sekizinci maddesi bireysel başvuru hakkının bir milletvekili tarafından kullanılmış olmasına rağmen Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar son derece açık olmasına rağmen Can Atalay'ın hala mecliste olmamış olması bile bu parlamento açısından son derece büyük bir ayıp. Yine anayasanın doksanıncı maddesi sizin iktidarınız tarafından uluslararası sözleşmeler iç hukuku bağlar hükmü çerçevesinde iki bin beş yılında bu parlamentodan geçmiş olmasına rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının bu ülkenin hukuk sisteminde uygulanmamış olması en büyük garabettir. Dolayısıyla komisyon başkanımız hukuk profesörü olsa da Adalet Akademisi'nde seçilecek olan hakimler beş yıllık tecrübeye sahip olsa da önce elini bir vicdanına koyacak.
Sayın Şahin, lütfen tamamlayın.
Vicdanından, mevzuattan ve anayasadan emir ve talimat alacak. Bir kişinin emriyle, talimatıyla hukuk sistemini yönetmeyecek.
Yukarıda Allah'ın olduğunu unutmadan, bu düzenin sonrasında bir hesap gününün olduğunu unutmadan hareket edecek. O yüzden Adalet Akademisi'nin inşallah bu yasayla birlikte çalışanlarına, oradaki eğitim gören hakim ve savcılarımıza ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Her şeye rağmen, her türlü yanlışlığa rağmen burada kanunla yapılan bu düzenlemeden Türk yargı sistemine helal rızıkla helal lokma yiyecek ve vicdanının sesine kulak verecek hakim ve savcıları yetiştirmesini diliyor. Heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Şahin.